Evet, hayatımızın aslında her alanında ama şimdi ben e, örnek olarak diyelim ki bir iş görüşmesine gittik.
Evet.
Nasıl davranalım? Az bir süremiz de kaldı.
Tamam.
Bununla ilgili bize nasıl bir örnekleme verebilirsiniz? Öncelikle kılık kıyafetimiz, işte ülkemizde özellikle ön yargılar çok yüksek bir şekilde.
Hı hı. Evet.
İnsanlar kıyafetleriyle selamlanıp düşünceleriyle uğurlanıyor.
Aynen.
Böyle bir hayat tarzı içerisindeyiz. Onun için saçımız, başımız, işte kıyafetimiz, ayakkabımızın belki çamurlu olması ya da parlak, cilalı olması, saatimiz, hep bunlar önemli sanıyorum, değil mi?
Hepsi hepsi. Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz Ahmet Bey?
Bakın bu da çok büyük bir süreç. Biz bunu bir gün boyunca kişilere anlatıyoruz.
Hı hı.
İlk intiba çok önemli. Çünkü birisi bize iş görüşmesine geldiği zaman o kişi hakkında biz bazı imajlar oluşturuyoruz ve de onu o imajları üzerine dinliyoruz.
Hı hı.
İlk izlenim o yüzden çok önemli. İlk önce renk konusuna geleyim. Gri renk kesinlikle kullanmayalım. Kıyafetlerimizi iş görüşmesine giderken.
Gri ve tonları kullanmıyoruz.
Gri kullanmayalım. Neden? Ak mısın, beyaz mısın? Bazı şeyleri gizliyorsunuz.
Anladım.
Bazı sırlar var hayatınızda. Bunların dışa vurumudur. Onun yerine ne diyoruz? Agresif olun. Agresif olmak için kırmızı renk kullanın. Ama gidip de kıpkırmızı bir kıyafette de gitmeyin.
Yani canlı parlak renkleri kullanabiliriz.
Evet, kullanabiliriz.
Biz karşı tarafa frapan görüntü vermemek için belki çok koyu renkler giyiyoruz ama bu çok doğru değil mi?
Hı hı.
Arada renk kullanmalı mıyız?
Renk kullanmalıyız. Demek istediğim şu, kıpkırmızı bir kıyafet yerine siyah bir kıyafet ama kırmızı bir aksesuar.